Blok, B3 blok.
Çocuklar ne yapıyorsunuz şu an?
Lego. Lego.
Sakin olun Defneciğim.
Defne Hanım, sakin ol.
Tuğlalarla kule mi yapıyorsunuz çocuklar?
Evet. Defne Hanım, sakin ol.
Bağırma. Bağırmıyoruz.
Ol. <laughs> Seninkini yapıyorum Defne. Ya seninkini yapıyorum ya.
Kule ne kadar büyük olacak?
Çok büyük. Bunun adı da Isparta Kule. B1 blok, B2 blok. Burası benim evim, burası da senin evin. Baba, bu Legoları kim yaptı?
Bilmiyorum ki.
Legocular mı yaptı?
Evet.
Hadi hadi hadi. Hadi bak bu tarafa doğru gidelim. Yıkma! Hadi ikimiz. Hadi gel, gel ikimiz de. Gel buraya, hararaya değil. Tutsay tutsay. Bak gel buraya. Hadi devir. Hayır devirmeyeceğim. Hayır. Ya yumruk yapma. Ya yapma.
Yapma kızım. Kızım güzel oyna, yapma.
Yapma. Yapma.
Defne yapma diyor. Neden bağırttırıyorsun?
Bak yumruk yaptığımda düşmezdik bak.
Kavga etmeyin bak. Lütfen kavga etmeden güzelce oynayın.
Ya! Bak düşmeyecek. Sen böyle şey koyma bak. Bunu da böyle yap. Evet. Ben tutayım, ben tutayım. Sen tutma. Sen yapar mısın? Onu tut da. Yapmam. O zaman ikimiz yapalım, tutalım ikimiz. Evet. Böyle. Oldu benim evim.
Bu kule olunca ne olacak? Ne yapacaksınız bu kuleyi?
Hiçbir şey. Devireceğiz. Hayır.
Devirmek için mi yapıyorsunuz yani siz bu kuleyi?
Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Hayır, devirmek için yapmıyorum.
Defneciğim.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Aferin. Bak Yavuz ne kadar güzel oynuyor. Keşke sen de Yavuz gibi biraz oynasan.
Ben de oynuyorum.
He? Oo, hepsi yıkıldı. Sakin ol Defne.
Hep kulede yıkılıyor.
Yapma Defneciğim. Niye böyle yapıyorsun?
Baba. Ya yıkma.
Efendim oğlum. Defne yıkma.
Bak bu çizgileri tamamlayalım.
Aa!